Herkese merhaba. Ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Pınar Akça BOYLU. Bugün sizlere çocukluk çağında gördüğümüz ateşli havalelerden ve bu havale esnasında yapmamız gerekenlerden bahsedeceğim. Çocukluk çağı havaleleri en sık altı ay beş yaş arasında görülen yüksek ateşin eşlik ettiği tüm vücutta kasılma ve titremelerle seyreden nöbetlerdir. Çocukluk çağının en sık gördüğümüz nöbetleridir. Ee, çocuklarda kalıcı bir hasar bırakmazlar genellikle. Fakat bir kere nöbet geçiren bir çocuğun diğer çocuklara göre nöbet geçirme olasılığı daha yüksektir. Çocukluk çağı havalelerini ikiye ayırabiliriz. Ee, basit nöbetler ve komplike nöbetler olmak üzere. Basit havaleler genellikle dediğim gibi altı ay beş yaş arasında görülen çok yüksek ateşin eşlik ettiği tüm vücutta kasılma ve titremelerin olduğu, genellikle aile öyküsünün olduğu, yani anne ve babada da geçirilmiş nöbet öyküsünün olduğu e, nöbetlerdir. Komplike nöbetler ise daha uzun sürer. Bu arada basit nöbetler birkaç dakika içerisinde kendiliğinden sonlanır. Komplike nöbetler uzun sürer, aile öyküsü yoktur. E, fokal dediğimiz taraf özelliği gösteren nöbetlerdir. Daha detaylı bir nörolojik inceleme gerektirirler. Peki evde çocuğumuz ateşli havale geçiriyorsa şayet ne yapmalıyız? İlk yapmamız gereken şey mümkün olduğu kadar sakin olmaktır. Anne baba için çok endişe verici bir tablo fakat e, mümkün olduğu kadar sakin kalınarak çocuğun hava yolu açıklığını sağlamak gerekir. Ağzında yabancı bir cisim varsa çıkarmak gerekir. Çocuk yan çevrilebilir. E, daha sonra yapılacaklar, çocuğun e, daha önceden geçirmiş bir havale öyküsü varsa elimizde mutlaka havale önleyici fitil vardır. E, ya da ateş düşürücü fitil var ise şayet bu ilaçların uygulanmasıdır. Daha sonra mümkün olan en kısa sürede çocuğu en yakın sağlık kuruluşuna götürmek gerekir. Nöbet bir kere başladığı zaman e, kendi seyrinde devam eder. Dolayısıyla çocuğu sarsmak, tutmak e, nöbetin durmasını sağlamaz. E, bu gibi davranışlardan kaçınmak gerekir. Dediğim gibi ilaç varsa şayet uygulayıp en yakın e, sağlık kuruluşuna çocuğu e, götürmek gerekir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.